Nokta TV ekranlarından herkese merhabalar. Ben Hilal Sarıyar. Gün ortası haberleriyle karşınızdayım. Türkiye bir şehidine daha veda etti. Siirt'in Pervari ilçesi Doğanköyü kırsalında bölücü terör örgütü mensuplarının açtığı taciz ateşi sonucu şehit olan jandarma uzman çavuş Aydın Ceylan, memleketi Çanakkale'nin Yenice ilçesinde son yolculuğuna uğurlandı. Şehidin cenazesi camiye getirildiği sırada gözyaşlarına hakim olamayan annesinin ağlamayacağım sözleri ise yürekleri dağladı. Siirt İl Jandarma Komutanlığı'nda görevli Çanakkale'li Jandarma Uzman Çavuş Aydın Ceylan, Şehit Jandarma Yüzbaşı Doğan Sevinç operasyonu sırasında Siirt'in Pervari ilçesi Doğanköyü kırsalında bölücü terör örgütü mensuplarının açtığı taciz ateşi sonucu şehit oldu. Baba ocağında helallik alınan şehit jandarma uzman çavuş Aydın Ceylan'ın cenazesi ardından ilçe merkezindeki Çarşı Camii'ne getirildi. Oğullarının cenazesini karşılamak üzere Çanakkale'ye giderken sabah Çan ilçesinde trafik kazası geçirerek hafif yaralanan anne Gülten Ceylan ve baba Bekir Ceylan da Çan Devlet Hastanesi'ndeki tedavilerinin ardından cenaze törenine katıldı. Şehidin eşi Narin Ceylan ise cenaze törenine 9 aylık bebeği Ayberk'le geldi. Şehidin cenazesi camiye getirildiği sırada annesi Gülten Ceylan gözyaşlarına hakim olamayarak söylediği sözler yürekleri dağladı.
Dedi bana dedi ağlamayacağız, ağlamayacağız, ağlamayacağız.
Şehidin cenazesi Çarşı Camii'nde öğle namazını mütakip kılınan cenaze namazının ardından askeri törenle Çakıroba köyündeki aile mezarlığına defnedildi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi Geçici Başkanlığı'nı Meclis Başkanı seçilen İstanbul Milletvekili Numan Kurtulmuş'a devretmesinin ardından MHP'den yapılan "Bu Bana Yeter" paylaşımı dikkat çekti.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Türkiye Büyük Millet Meclisi Geçici Başkanlığı'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilen İstanbul Milletvekili Numan Kurtulmuş'a devretmesinin ardından MHP'nin sosyal medya hesabından dikkat çeken bir paylaşım yapıldı.
Ağlarsam geceler,
Bahçeli'nin başkent caddelerinde klasik otomobilini Ferdi Tayfur'un "Bu Bana Yeter" şarkısı eşliğinde kullandığı görüntülerde Gezi Balat'ta bulunan parti genel merkezinde sona eriyor.
yakınmam yoklukta.
yakılmam dertten.
Emekli olan personellerin emeklilik tazminatlarını ödemek için arsa satışı yetkisi isteyen İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'in talebi mecliste reddedildi. Teklifin reddedilmesi sonrası basın toplantısı yapan Hürriyet, AKP'li belediye olmadığımız için mi cezalandırılıyoruz diye sordu. Hürriyet, EYT tazminatları ile ilgili yaptığı basın toplantısında MHP'li meclis üyeleriyle yaptığı konuşmayı da ifşaladı.
İzmit Belediyesi, belediye çalışanı olan ve EYT'den emeklilik için hak kazanan çalışanların kıdem tazminatlarını ödemek için belediyeye ait bir arazinin satışı için meclisten yetki istemişti. Geçtiğimiz salı günü yapılan meclis toplantısında satış yetkisi talebi AK Parti ve MHP'lerin oylarıyla reddedildi. Maddeyi reddeden Cumhur İttifakı meclis üyeleri reddin gerekçesini ise satılmak istenen araziye daha önce sosyal tesis yapılacağının açıklanması olarak ifade etti.
Biliyorsunuz yakın zamanda çıkan yasayla birlikte birçok belediyeden emeklilikte yaşa takılan işçi arkadaşlarımız emekliliklerini istediler. Bizim belediyemizde de aynı şekilde ve emekli ettik. Ciddi bir sayıda personelimizi EYT kapsamında emekli ettik. Tabii malumunuz birçok belediyede yaşanan ciddi tazminat miktarları gündeme geldi ve birçok belediye bu tazminatları ödemekle ilgili kaynak arayışına girdi. Bu süreç içerisinde gördük ki kamu bankaları çifte standart uygulayarak bazı AKP'li belediyelere tazminatları verdiler. Mesela Körfez Belediyesi'nden EYT'den emekli olan personellerin tazminatlarını ödeyebilmek için Vakıf Bankası'ndan rahatlıkla, kamu bankası olan Vakıf Bankası'ndan rahatlıkla kredi kullanırken bize hayır dendi. Bir an önce işçilerin bu tazminatlarını ödememiz gerekiyor. Çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Bunu artık ödeyebilecek durumda da ne yazık ki giderek tıkanıyoruz. Hesapta olmayan bir sonuçta ödenmesi gereken para. Yani AKP'li belediye olmadığımız için mi böyle cezalandırılıyoruz ya da çifte standarda uğruyoruz? Bunu da özel...
İşçilerin emeklilik tazminatlarının ödenmesi için arazinin satışının zorunlu olduğunu ifade eden Hürriyet, MHP'li meclis üyelerine seslendi. İlk meclis toplantısında yapıcı muhalefet yapacağız diyen MHP'li meclis üyelerinin sözlerini hatırlatan Hürriyet, MHP'li meclis üyeleriyle kapalı kapılar ardında yapılan konuşmaları ifşaladı.
MHP'li meclis üyelerini bir kez daha sorumluluğa davet ediyorum. Yapıcı muhalefete davet ediyorum. 4 yıllık süreçte bir gün olsun gerçekten arka kapıda, odamda, ya başkanım burada haklısınız, gerçekten haklısınız. Buna ihtiyaç var, buna evet denmesi gerekiyor ama ne yapalım diyen arkadaşları sorumluluğa davet ediyorum. Bunu da artık anlatmak zorunda kaldım çünkü hakikaten buraya geldim.
Türkiye terörle mücadelesi kapsamında terörün üst düzey isimlerine yine darbe vurdu. Milli İstihbarat Teşkilatı terör örgütü PKK-KCK'nın Irak'taki üst düzey yöneticilerinden ve gri listede aranan 6 ismi etkisiz hale getirdi.
PKK-KCK'nın Irak alanındaki üst düzey yöneticilerinden ve gri listede aranan PKK-HPG sorumlusundan Sinan Dijvar Kod adlı Fehmi Övmen, Ş. Reşit Taburu sorumlusu Mazlum Koçer Kod adlı Mehmet Salih Çakal ve Ararat Tolhildan Kod adlı Ahmet Muhammed Ali, Irak Süleymaniye Çamçemel kırsalında MİT tarafından yürütülen nefes kesen bir operasyonla etkisiz hale getirildi. Terör örgütüne 1993 yılında katılarak yurt içinde ve yurt dışında uzun yıllar faaliyet yürüten Fehmi Övmen'in Türkiye'deki birçok eylemi bizzat organize eden örgüt yöneticilerinden biri olduğu öğrenildi.
Tekirdağ'ın Muratlı çevre yolunda meydana gelen kazada otomobilde bulunan AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba yaralandı. İba hastaneye kaldırılırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Tekirdağ Muratlı'da meydana gelen kazada seyir halindeki otomobile yan yoldan çıkan başka bir otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobildeki AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba yaralandı. İhbar üzerine kısa sürede olay yerine gelen ekipler İBA'yı ambulansa alarak Muratlı Devlet Hastanesi acil servisine sevk etti. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bursa'da bir palet fabrikası bilinmeyen bir nedenden dolayı çıkan yangın sonucu kullanılamaz hale geldi. Vatandaşların ihbarı üzerine çok sayıda polis, itfaiye ve 112 acil servis ekibi olay yerine sevk edilirken 15 araç ve yaklaşık 50 itfaiye erinin müdahale ettiği yangın bir saatte kontrol altına alındı.
Yangın gece saatlerinde Bursa'da bulunan bir palet imalat fabrikasında meydana geldi. Kısa sürede büyüyen yangında alevleri gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekibi yangının çevreye sıçramasını önlemek için yoğun çaba gösterdi. 15 araç ve yaklaşık 50 personelle yangına müdahale eden itfaiye ekipleri yaklaşık bir saatlik çalışmanın ardından alevleri kontrol altına aldı.
İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan Nevşehir'e gitmek için havalanan özel bir şirkete ait eğitim uçağı motor arızası sonucu Aksaray'ın Ortaköy ilçesinde zorunlu iniş yaptığı sırada kısa mesafede düştü. Uçakta bulunan iki pilot ufak sıyrıklarla kazayı atlattı.
Nevşehir'e gitmek için İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan havalanan özel bir şirkete ait eğitim uçağı havada motoru arıza verdi. İki pilotun bulunduğu eğitim uçağı Aksaray semalarında zorunlu inişe geçti. Uçağı yerleşim yeri ve yoldan uzak istikamete çevirmeye çalışan pilotlar tarım arazisine doğru zorunlu iniş yaptığı sırada uçak kısa mesafeden düştü.
Ters dönen uçakta bulunan pilotlar Hakan Göktürk ve Hakan Zengin çok küçük sıyrıklarla kazayı atlattı. Ekipler kısa sürede olay yerine intikal ederken iki pilota ilk müdahale olay yerinde yapıldı.
Zaten belli oluyor izler. Güzel bir palya yaptık. İndik ama çukura denk geldik. Çukurda maalesef front flick dediğimiz öne doğru taklattık. İki arkadaş da iyi. Bir sıkıntı yok.
Havalar ısınmaya başladı. Serinlemek isteyen vatandaşlar kendini serin sulara atmak için soluğu deniz kıyılarında alıyor. Serin sulardan kötü haberler de gelmeye başladı. Sakarya Karasu'da serinlemek için denize giren 14 yaşındaki çocuk boğulma tehlikesi geçirdi. Vatandaşlar çocuğu kurtarmak için seferber oldu.
Sakarya Karasu'da serinlemek için denize giren 3 arkadaştan 14 yaşındaki çocuk boğulma tehlikesi geçirdi. Durumu fark eden çevredekiler suya girerek çocuğu bulunduğu yerden kıyıya çıkardı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahale sonrasında çocuğu hastaneye sevk etti.
Aksaray'da bir şahıs, ikisi bebek, 8'i çocuk, 16 kişinin bindiği 3 tekerlekli elektrikli motosikletle polise yakalandı. Herkesi şaşırtan o görüntülerde 16 kişi bir bir motosikletten indirilirken ehliyetsiz olan motosiklet sürücüsü sepetli motosiklete 16 kişi bindirerek bir rekora imza attı.
Aksaray'da motosikletlere yönelik rutin uygulama yapan ekipler bulvarda oluşturdukları uygulama noktasında trafikte seyreden tüm motosikletleri tek tek durdurdu. Uygulama esnasında 3 tekerlekli elektrikli motosikleti durduran polis ekipleri adeta gözlerine inanamadı. Durdurulan minibüs görüntülü motosiklet ve sepetinden ikisi bebek, 8'i çocuk, tam 16 yabancı uyruklu şahıs olduğu tespit edildi. Motosikletin sürücüsü Muhammed Ahmet Hüseyin'in yapılan kontrolünde ehliyetsiz olduğu anlaşılırken sürücüye taşıma sınırının üzerinde taşıma nedeniyle 16.000 TL para cezası kesildi. Rahat tavırlarıyla dikkat çeken ve Türkçeyi zor konuşan sürücü basın mensuplarının sorularını gülerek cevapladı.
Nasıl çıkıyorsun trafiğe böyle? Ha? Trafikte yasak bu kadar kişiyle binmek motora.
ABD Hawaii takım adalarında yer alan ve dünyanın en aktif yanardağlarından olan Kilauea'da patlama meydana geldi. En son geçtiğimiz Ocak ayında faaliyete geçen Kilauea'nın yeniden faaliyete geçmesi sonrası alarm kodu turuncudan kırmızıya yükseltildi.
ABD'nin Hawaii takım adalarından Büyük Adanın güneyindeki Hawaii Yanardağları Ulusal Parkı içerisinde yer alan Kilauea Yanardağı yeniden faaliyete geçti. ABD Jeoloji Araştırma Merkezi tarafından yapılan açıklamada patlamanın yerel saatle 04.40 sıralarında meydana geldiği ifade edilerek lav akıntısının şu anda yanardağın krateriyle sınırlı olduğu aktarıldı. En son geçtiğimiz Ocak ayında faaliyete geçen yanardağın yeniden faaliyete geçmesi sonrası alarm kodu turuncudan kırmızıya yükseltildi. Öte yandan 2019'da yanardağda meydana gelen bir dizi deprem ve büyük patlama sonrası yüzlerce ev ve iş yerinin yıkılmasına neden olmuştu.
Ve havaların ısınmasıyla doğa rengarenk bir şölen de sunuyor. Van'da Erek Dağı'nın doğusunda 2550 rakımlı Keşiş, diğer adıyla Turna Gölü, doğal güzelliğiyle ziyaretçilerini hayran bırakıyor.
Van'a 30 kilometre mesafede Gürpınar sınırları içinde Kuh, Kozan ve Erek Dağı arasındaki vadide yer alan 4 kilometre karelik Keşiş Gölü ve çevresi dağ ve yayla turizmi için vazgeçilmez mekanların başında geliyor. Urartu Kralı 2. Rusa tarafından tarım arazilerinin sulanması amacıyla yaptırılan yaklaşık 3000 yıllık Keşiş Gölü aynı zamanda çok gelişmiş bir mühendislik ürünü olarak biliniyor. Rengarenk çiçeklerin açtığı ve temiz havasıyla ziyaretçilerini adeta büyüleyen Keşiş Gölü ve çevresi özellikle göçerlerin vazgeçilmez mekanları arasında yer alıyor.
Urartu Göleti, yani 3000 yıllık bentler halen duruyor. Tabi her taraf düğün çiçekleriyle dolu. Adeta gündemin stresinden uzaklaşıp bir nefes almak için inanılmaz harika bir yer. Sakin, rakım yüksek, kuşlar bile yanınızdan uçuyor ve kanat çırpış seslerini duyuyorsunuz. İşte doğayı korursak bu güzellikler muhafaza olacak.
Şimdi sırada haber turu.
Antalya İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Olay Yeri İnceleme Şube Müdürlüğü'nde görevli iki çocuk annesi Ayşe Akman, kadın olma ve titizlikle dikkat konusundaki avantajını mesleğinde de gösteriyor. 17 yıldır Olay Yeri İnceleme Şube Müdürlüğü'nde görev yapan Akman, suçluların bıraktığı izleri titizlikle tespit ederek ekip arkadaşlarıyla birlikte delil haline getiriyor. Mesai arkadaşlarıyla birlikte büyük bir özveriyle çalışan Akman, suçluların yakalanmasında büyük rol oynuyor.
Her temas bir iz bırakır sloganı ile yola çıkarak dokunulan her yüzeyde mutlaka bir iz kalır ve bunun tespit edilmeme gibi bir şansı, bir durumu söz konusu değildir. Dışarıya çıktığımda, bir AVM'ye gittiğimde, bir alışverişe gittiğimde dokunmuş olduğum yüzeylerde önce şöyle bir düşünüyorum. Acaba buraya izimi bırakır mıyım? Normalde olay yerlerine gittiğimiz zaman incelemelerimizi eldivenlerle yapmaktayız. Fakat sıradan gitmiş olduğunuz yerlerde, alışveriş merkezlerinde, AVM'lerde çıplak teninizle her yüzeye dokunduğunuz için her yere zaten izinizi bırakıyorsunuz.
Ama dediğim gibi işimiz gereği ister istemez burada bir olay yaşanırsa işte benim izim kalır mı, başıma bir şey gelir mi, bununla ilgili bir sıkıntı yaşar mıyım konusunda sürekli kafamızda sorular dolaşıyor.
Bursa Merkez Osman Gazi ilçesinde gündüz vakti bir kişi kendisini çeken ata işkence yaptı. Eline aldığı sopayla atın yüzüne vuran kişi cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Ata niye vuruyorsun dayı?
O anları gören vatandaşlar hem cep telefonuyla kayıt yaparken hem de polise haber verdi. İstanbul Fatih'te yabancı uyruklu iki genç arasında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede bıçaklı kavgaya dönüştü. Gençler yanında taşıdığı bıçakları çekerek birbirlerine sallamaya başladı. Çevredekiler araya girmek istese de başarılı olamadı. O sırada cadde üzerinde denetim yapan Fatih Belediyesi sivil zabıta ekipleri olaya müdahalede bulundu. Kavgaya karışan şahısların ellerindeki bıçaklar alınarak polise bilgi verildi. Olay yerine gelen polis ekipleri şahısları gözaltına alırken emniyette işlemleri tamamlanan şahıslar geri gönderme merkezine götürüldü. Süleymanpaşa Belediyesi tarafından 57.si düzenlenen Uluslararası Tekirdağ Kiraz Festivali programı çerçevesinde Hüseyin Pehlivan Günü olarak belirlenen ilk günde Tekirdağlı Hüseyin Pehlivan'ın adını yaşatmak ve gençlere atasporu yağlı güreşleri sevdirmek için düzenlenen Hüseyin Pehlivan yağlı güreşleri kıran kırana mücadelelere sahne oldu. Minik toz koparan, başaltı ve baş pehlivanlık gibi birçok kategoride birbirinden heyecanlı müsabakalara sahne olan yağlı güreşlerinde Recep Kara'yla karşı karşıya gelen ve Trakya Birlik adına güreşen İsmail Koç zorlu mücadelenin ardından Kara'nın sırtını yere getirerek baş pehlivan oldu.
Geçen senenin rövanşını aldık, mutluyuz. Ustamızı yendik. Yani hafta sonu da büyük bir güreşimiz var ama buradaki güreşi de önemsediğimiz için bugün final yaptık, birinci olduk. İnşallah devamlı ustamızla güreşiyoruz. Bir o yeniyor, bir biz yeniyoruz.
Otantik ve yöresel lezzetleri ülkeler arasında sıralamasıyla sık sık gündeme gelen dünyaca ünlü yemek eleştiri firması son olarak dünya ülkelerinin sakatat yemeklerini puanladı. İçerisinde Türkiye ve Yunanistan'ın da olduğu listede Yunanistan 4.6 puan alan kokoresti ile birinciliği alan ülke oldu. Türkiye ise aynı listede kokoreçle 4, kelle paça çorbasıyla 11, işkembe çorbasıyla 42. sırada yer aldı.
Yunanistan medyasında bunun geleneksel Yunan lezzeti dünyada birinci oldu başlıklı haberle verilmesi ise Türkiye'de tartışmalara neden oldu. Yunanistan medyası daha önce de Türk mutfağına ait olan Türk kahvesi, baklava ve cacık gibi birçok yemeğin kendi kültürlerine ait olduğunu iddia etmişti.
Yunanlar kokoreçi geçelim, iki yumurtayı bir kırmayı öğrensinler. Ondan sonra kokoreç yapmayı öğrensinler. Yani yüzmeyi çok iyi bilirler, başka bir şey bilmiyorum yani. Kokoreç hakkında falan şey yapmasınlar. Boş yere bizim demesinler, o kokoreç bizim.
Yunanistan'ın tabii bazı girişimleri oldu bu konuda ama biraz sahip çıkmamız gerekiyor. Öyle düşünüyorum açıkçası. Kendine gel Yunanistan lütfen. <laughs> Bizim yemeğimiz bizim, biz sahip çıkarız.
Gündemin önemli maddelerinden biri teknik direktör konusuydu. Toplantıda teknik direktör komitesi belirlendi. Buna göre Engin Koyun'un başkanlık yapacağı komitede Veli Başkurt, Ekrem Can, Yaşar Arslan ve Ahmet Şahin yer aldı. 15 kadar isimli havuzda Recep Uçar, Hikmet Karaman, Mustafa Dalcı, İlhan Palut, Ertuğrul Sağlam gibi isimlerin olduğu öğrenildi. Öte yandan toplantıda farklı bir konuda tartışıldı. Kocaeli Spor'un taraftar grubu Hodri Meydan'ın Kuzey Kale arka tribününe geçmesiyle ilgili düşünce masaya yatırıldı. Fikir alışverişi sonrası yönetimin önemli kesiminin duruma sıcak baktığı ifade edildi. Konuyla ilgili derneğin nasıl bir cevap vereceği ise merak konusu. 3. Lig 1. grupta normal sezonu Yeni Mersin'in ardından 2. sırada tamamlayan Belediye Derince Spor direkt 3. Lig Play-off finali oynama hakkı elde etmişti. Afyon'da güzel bir kamp yapan Sarı Lacivertliler maçı bekliyor. Takımın sportif ve idari menajeri Osman Cömert, Afyon'da her şey yolunda. Çok güzel bir çalışma ortamı yakaladık. İnsanlardan uzak, güzel havada çalışmalarımızı yapıyoruz. Faruk Bayraktar Bey bugün kampa katılacak. Erdinç Şehit Bey ise takımla birlikte. 24 gün sonra maça çıkacağız. Bu belki bizi düşünebilir ama tüm takım en iyi şekilde odaklandı ve huzurlu bir şekilde Ankara'daki maçı beklemeye başladı. İyi bir rakiple karşılaşacağız. Kesinlikle o kupayı şehre getirmek istiyoruz. İki taraf için de hayırlısı olsun. Kocaeli'den ve Derince'den de bizi desteklemeye gelecek olan taraftarımıza şimdiden teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
Türkiye Boks Federasyonu'nun faaliyet takviminde yer alan Yıldız Erkekler ve Kadınlar Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası tamamlandı. Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleşen Yıldız Erkekler ve Kadınlar Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda 67 ilden 508 erkek ve 340 kadın sporcu mücadele ederek dereceye girmek için kıyasıya yarıştı. Kıran kırana geçen mücadelelerde ter döken ve dereceye giren sporculara ödülleri takdim edildi.
Sarı Lacivertli kulüpten yapılan açıklamaya göre Sarı Lacivertlileri Ziraat Türkiye Kupası finali öncesinde ziyaret eden Alex, genç oyuncu Arda Güler'le de bir araya geldi. Burada açıklamada bulunan Alex, Arda'yı sahada görmekten duyduğu mutluluğu dile getirerek özellikle solak oyuncular her zaman hoşuma gitmiştir. Bu genç yaşta A takımda oynadığı için daha da mutlu oluyorum. Potansiyelini görüyorum. Bu şekilde yoluna devam etmesi gerektiğini de düşünüyorum dedi. Arda ise Alex'le bir araya gelmekten duyduğu mutluluğu vurgulayarak çok heyecanlıyım. Çocukluğumdan beri izlediğim kaptanla beraberiz. Oğluyla benim fotoğrafımı çekti, çok duygulandım, çok heyecanlıyım. Gol sevinçlerimiz, belki stillerimiz benziyor. Çocukluğumdan beri çok izledim, belki hafızama kazındı. Her zaman Alex gibi bir futbolcu olma hayalim var ifadelerini kullandı.
Çöp poşetini deniz anası zannedip onunla oynarken onun boynuna takılması, onun yutması ve bağırsaklarının, sindirim sisteminin kilitlenip yine acı çekerek can vermesi. Bunlarla karşılaşıyoruz. Bunlar çok üzücü. Sadece yani doğayı ve canlıları sevdiğimiz için değil, bu hepimizin ortak sorunu, ekosistemimizin en büyük sorunu. O yüzden maalesef bunların önüne geçebilmek için aslında biz bu dalışları ve farkındalık oluşturma çalışmalarını yapıyoruz.
Gün ortası haberlerinden bugünlük aktaracaklarımız bu kadardı. Hava durumuyla veda ediyoruz. Yarın yine aynı saatte Nokta TV ekranlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Vadiden gelen eşsiz lezzet, Vadi Et hava durumunu sunar. Vadiden gelen eşsiz lezzet, Vadi Et hava durumunu sundu.